Yani şu halimize bak. Kendi evimiz dururken başkasının evinde parmak ucunda yürüyoruz. Babaannem iyileşti Hayat. Yarın beraber eve dönüyoruz, yeter.
Hayır. Babaannene bir söz verdik. Ayrıca senin dediğin olmayacak.
Hayat, bak gerginlik kotam doldu. Hem senin gibi kösmüğü de vuramadığım için rahatlayamadım biliyorsun.
Sen geç dalganı. <laughs> Vuramamışmış, adamı yere serdin.
Hayat, şu şekerci herifin adını anma. Bak bileniyorum ya.
Ya hala emir kipiyle konuşuyorsun ya Murat. Emre mi demeyecektik?
Tamam, kes dalga geçmeyi.
Emredersiniz majesteleri.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Benimle dalga geçmen bittiyse eğer dinle. Bak aramızda ne yaşarsak yaşayalım. Ne olmuş olursa olsun. Ne hata yapmış olursan ol. Sen benim karımsın. Anladın mı?
Kağıt üstünde.
Yine mi? Ne istiyorsun? Ne demek istiyorsun? Açık açık söyler misin?
Tamam. Açıkça söyleyeyim o zaman. Böyle evlilik olmaz Murat. Ben evliliği böyle hayal etmemiştim. Sabahları birlikte uyanacaktık. Kahvaltı hazırlayacaktım ben sana. Sen eve gelirken bir şey lazım mı diye soracaktım. Mutlu olacaktık biz. Biraz. Şimdi biz birazcık bile mutlu olamıyoruz. Bırak karı koca olmayı. Aynı yatakta bile uyumuyoruz biz. Bu karı kocalık değil. Yani ben senin karın değilim.
Bu, bu gece bunu ikinci söyleyişin. Öyle mi? Karım mı olmak istiyorsun? Gel. Gel karım ol.
İnanamıyorum ben sana ya. Bugüne kadar ne yaparsan ben kabul ettim. Senden hiçbir şeyden nefret etmedim. Bu yaptığın var ya, bu gece burada bana yaptığını unutmayacağım.
Seni sevmiyorum artık, yalana dolana battık. Ele nispet gülüşler, günü dolmuş vaatler, bana uymaz git yazık.
Hayat. Hayat.
Ben yokluklardan, tüm zorluklardan, dipsiz yalnızlıktan kıvranıp dururken sen sessiz kaldın, mehtabı hiçe saydın. Gün ortası güneşlere hasret bıraktın. Yok kal deme bana, boşuna yalvarışlar, canıma dokunmuyor ne söylesen zaten. Hiç gözüme bakma, yaramaz çırpınışlar, şimdiye kadar söylemekte geç kaldım aslen. Seni sevmiyorum artık, yalana dolana battık. Ele nispet gülüşler, günü dolmuş vaatler, bana uymaz git yazık. Seni sevmiyorum artık, çamura pasa bulaştık. Gözü dönmüş kavgalar, boyu aşmış dalgalar, beni sarmaz git yazık.
Karım mı olmak istiyorsun? Gel.
Yok kal deme bana, boşuna yalvarışlar, canıma dokunmuyor ne söylesen zaten. Hiç gözüme bakma, yaramaz çırpınışlar, şimdiye kadar söylemekte geç kaldım aslen. Seni sevmiyorum artık, yalana dolana battık. Ele nispet gülüşler, günü dolmuş vaatler, bana uymaz git yazık. Seni sevmiyorum artık, çamura pasa bulaştık. Gözü dönmüş kavgalar, boyu aşmış dalgalar, beni sarmaz git yazık. Seni sevmiyorum artık, Çamura pasa bulaştık. Oh, ah. Bana uymaz git yazık, seni sevmiyorum artık. Çamura pasa bulaştık, gözü dönmüş kavgalar, boyu aşmış dalgalar. Beni sarmaz git yazık, seni sevmiyorum artık. Çamura pasa bulaştık. Oh, ah. Bana uymaz git yazık, seni sevmiyorum artık.